Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Şimdi size biraz seramikten bahsedeceğim. Çünkü her zaman böyle üst aşamada olanlar için video çekiyorum ama şöyle de bir şey var. Bu işe başlayacak ama nasıl başlayacak, nereden başlayacak onu bilmeyen kişiler de var. Sorular geliyor. Bu video onlar için aslında. Şimdi arkadaşlar, seramik vakumlu bir çamur türüdür. Yani bu seramik çamuru diye geçer. Benimki vakumlu seramik çamuru. Bunlar birkaç teknikte yapılır. Ben genelde tornada yaptığım için vakumlu çamur alıyorum. Bunu siz kulplar için ya da şekillendirmeler için alacaksınız muhtemelen. Döküm çalışanlar için söylüyorum. Evet, seramik çamuru bu şekilde arkadaşlar. Buna şekil veriyoruz. Ben bunları böyle yan yana dizince evrim teorisi geliyor aklıma. Yani böyle şey maymundan <laughs> insana dönüşme videosu geliyor aklıma her zaman. Çamuru bu şekilde şekil veriyoruz. Şekil verdikten sonra ben genelde üç gün garanti olsun diye üç gün kurutuyorum. Bakın bu yaklaşık üç gündür kuruyor ama bilmiyorum videoda ne kadar görünüyor. Hala şu dibinde şu üstle ufak bir ton farkı var. Çok ufak. Bu demek oluyor ki bu daha kurumamış. Kurumadan fırına atarsak ne olur? Ya kırılır ya çatlar. Ha, çatlamadan da pişebilir ama bunun garantisi yok çünkü çatlama ihtimali var. Daha sonra kuruttuktan sonra bunu e, güzelce temizliyorum arkadaşlar. Yani bunu zımpara yapılıyor. Onun için bir video çekeceğim. Ona bakabilirsiniz diğer bir videoda. Onu da atacağım. Bunu güzelce temizliyorum. Daha sonra e, bisküvi pişirimini bin kırkta yapıyorum arkadaşlar. Bisküvi pişirimini sır pişiriminden biraz yüksek tutuyorum. E, neden derseniz kimyasal gazlar açığa çıkıyor. Eğer sır pişirimini bisküviden düşük tutarsanız o gazlar pin, pinhole dediğimiz böyle delik delik noktalar yapıyor. Bu da bizim istemeyeceğimiz kötü bir görüntü.
Sırrı da bin yirmilerde ya da bin otuzlarda pişiriyorum.
Neden böyle tam on derece farkla söylüyorum? Çünkü farklı farklı sırlar ya da çamurlar kullandığım için hani aşağı yukarı o derecelerde pişirdiğimi öğrenin diye. Evet, e, yani çamur şekil veriyoruz, üç gün bekletiyoruz, pişiriyoruz, pişmiş haline bisküvi deniyor. Bisküviden sonra boyama yapıyoruz. Bir tane boyama videosu da çekerim sizler için. Boyamasını yaptıktan sonra sabah boyayın, akşam sırlayın. Yani o, o da bir garantidir. Yani bir arada üç dört saat kurumasına izin verin gene boyamanın. Sırladıktan hemen sonra da pişirmiyorum ben. Sırladıktan da bir gün sonra pişiriyorum ve sırlı son bitmiş hali de bu oluyor. Böyle ufak bir bilgilendirme videosu vermek istedim. Görüşürüz.